Yolculuktan önce ne yapıyoruz? Kura çekiyoruz. İkimizin istediği koltuklar var. İkimiz de kararsız kaldığımız için çekilişle çıkan koltuğa oturacağız.
Kurayla.
Umarım benimki çıkar. <laughs> Şimdi koltukları şöyle koyuyorum ekrana. Benim istediğim neydi benim?
28-29.
28, 29, Eray'ınki de 15, 16 mıydı?
15-14.
Bir daha koltukları bilmiyor. <laughs> İşte tamam. 3 olan kazanıyor. Güzelce salla. Bir tane çek Şükrü. Aa!
Oo. Bak bana bir tanesini seçtim.
Seçsin. Eyvah. Kaç çıkıyor? Ay kaç? <laughs> Benim istediğim göster.
Dediği çıktı.
Aynısı gibi katla. 28 29. Tolga 1, Eray 0. Evet, sırada ben seçiyorum. Ay çok heyecanlıyım Ali. <laughs> Dur Ali ya, biraz karışsın ya. Eyvah. Çektim. Eyvah. Ne çıkıyor? Ya Eray'ınki çıktı herhalde ya. Ya of ya. Öf, Eray.
Evet, durum 1-1.
Ya hayır ya. <laughs> Yok yine seçeydim. Tamam Eray abart.
Aldım ben rastgele birini.
<laughs> Eyvah. Kaderimi sen niye belirliyorsun arkadaş? <laughs> Eyvah. 2 oldum. 3'te kazanıyorum. Skor şöyle. Evet. Sırada ben varım.
Şimdi sıra Tolga abi de.
Dur şöyle yapayım. <laughs> Hadi ya ayağımı gelecek.
Hadi.
<laughs> Hissediyorum abi. Tamam. <laughs> Çektim hadi. Bak ilk gelen şu.
Evet.
Ya eyvah, 14-15 mi şimdi? Allah'ım ne olur çıkmasın 14-15. Ya yok ya vallahi ya seninki çıktı ya.
14-15 gördüğünüz gibi.
Öf, 2 oldu.
Skoru. Şimdi bunu alan kazanıyor arkadaşlar.
Ve skorlar 2-2 olduğu için babama seçtireceğiz. Rastgele bir kağıdı seçecek. Çıkan kağıtta da mecbur yolculuk yapacağız. Hadi bakalım. He.
Şöyle bir çalsak.
Evet, şimdi bana bir kura hakkı tanıdılar, onu çekiyorum. Haklarında neyi varsa ona razı olacaklar.
Hadi bakalım. Ay.
Kaç tane var burada?
İki tane var, bir tanesini seçeceksin.
Tamam, şunu aldım o zaman.
Aha. Helal.
Açıyorum.
<laughs> Benimki.
28 29 ha.
29. Benim koltuk.
Tamam hadi.
Tamamdır. Şükür.
Hadi yallah.
Sağ ol baba. Aha tutuyor. <laughs> Tutma lan. Oo. Eray dur Eray. <laughs> Nur indi bir yana ekrana ha. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Oha. Gözlere bak gözlere. Ay. Tantiş tantiş. Eray'la yine Erdal'a geldik. Dürüm yiyeceğiz. Diyet basacağız. <laughs> Burada turşu var. Dışarısı da böyle. Elle. Bak. Lerimiz geldi. Eray da yoğurdu. Değil mi Eray? Büyük. Sallanıyor. Gel. Yeni kekler çıkmış bakın, frambuaz soslu bir de mango soslu.
Tuzlu karamel de çekmiş, tuzlu karamel.
Tuzlu karamel de var. Hangisini alalım? Üçünden.
Ben kek almayacağım.
Niye? Alacaksın.
Ben bir tane nere alırım?
Ya öyle o ırkçı, onu alma.
Lan sana ne oldu? Hayır, o negroydu. Bu ne?
Olsun, Nero da başka bir şey de şey demekmiş senin. <laughs>
Ne demek?
Başlarım Red Bull'a ya. Kanatlanmanın sırası değil, otobüste gidiyor biz. Şimdilik ben şunları aldım da Eray de aldı, daha alacağız. Evet Eray'cım.
Evet sen fırın.
İki yeniden aldım. Bir tane çiğ köfte. Şu. Sen?
Bu.
Bu kadar. 3 tane. 3 parça.
Bir tane daha bir şey alırım da. Ne yapsam?
Direkt iyi duruyor da.
Yok mu tabii yine gittik.
Hey ya. Boş ver. Lavaboya gideceğiz bir de. Halim bavulunu çantasını aldı. <laughs> Dur Eray, ne yapayım?
Güzel.
Evet, bavulu aldı, çantayı aldı ve geldi. Gel. Gel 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 gel.
Gel oğlum gel.
<laughs> Evet biz şu an Eray çekme diyorum. Kurban olayım ya. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Yine bir İnegöl yolculuğuna gidiyoruz. Her şey yolunda giderse yarın 10.30'da otobüsümüz var. Eray'ım ne düşünüyorsun?
Önümüzde kadın, arkamızda kadın, sağımızda kadın.
Arkamızda kadın. Herkesi kadın almış. Buraya koyarız resmini. Kadın değil, kadın bu arada da.
Çattık. <laughs>
<laughs> Tuhaf, garip. Biz bavulları falan hazırladık, her şeyi hazırladık. Bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor. Yarın 5'te kalkacağız heyecandan. Çünkü yetişemeyebiliriz. Uzak. Geçen cuma ben kan tahlili yaptırmıştım. <laughs> Geçen cuma... <laughs> Tamam anlatıyorum.
Konuşalım.
<laughs> Geçen cuma kan tahlili vermiştim. <laughs> Geçen cuma kan tahlili yaptırmıştım. Cumartesi günü sonuçlar çıktı. Pazartesi günü de hekimimle konuşmam gerekti. Yani bugün konuştum. Eray da yanımda geldi. Normalde değerler hani internet üzerinden, e-nabız üzerinden birkaç tane farklı gözüküyordu ama oraya gittiğimde sadece dedi ki B12 düşüklüğüm var. Diğerleri de normalmiş değerlerim. Hani bazen laboratuvar hatalı girebiliyormuş falan öyle bir şeyler dedi ama B12 hapı aldım. İğne normalde yazmıştı. Ben seyahat edeceğim için dedim hani seyahat edeceğim. O zaman hap yazayım dedi. Hapa çevirdim. Ben hap kullanıyorum. Eray da gitti.
İşte kan verdim. Kan verecektim daha doğrusu.
Kan verdim mi?
<laughs> Verecektim.
<laughs> Yalan yalan.
Olmadı.
Olmadı.
Doktorlar yokmuş. O yüzden de benim uzun sürede beri bir hastalık vardı. Uzun zamandan beri var bu. Gittim söyledim. Boğaza falan baktı. 3 tane ilaç verdi.
C vitamini yazdı. C vitamini, parol. Bir tane daha yazdı işte. Öyle.
Sen ciddi misin ya?
Ciddi mi lan?
Vallahi.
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 Ana.
Evet. Bu arada arkadaşlar B12 eksikliğim varmış. Yani düşüklüğüm varmış. Bugün gittim.
Doktor kendi haline bırakın dedi.
Arkadaşlar bu arada önemli bir şey daha söylemem lazım. Ben kan tahlili yaptırmıştım. B12 düşüklüğüm varmış. Arkadaşlar B12'm varmış benim. Burada bavullarımız falan var. Burada benim bavul var. Elbiselerim falan. Çanta. Eray. <laughs> Nasıl Eray, heyecanlı mısın?
Vallahi çok güzel kız.
Eray <laughs> tam kanepe niye öyle yapıyor? Lan az. Biz şimdi uyandık. Saat 5'i 20 geçiyor. Dışarısı da böyle. Saat 6'ya doğru geliyor böyle. Hazırız. Al. Hazırız. Evet, Eray burada. Erciyes de burada. Gördüğünüz gibi. Gidelim bakalım. Duraktayız. Değil mi Eray? Eray. Bekliyoruz. Evet, şu an otobüse bindik. Bavullarımız burada. Değil mi Eray?
Evet.
Evet.
Su
Gidiyoruz. Evet, biz otobüsten indik. Tramvaya doğru gidiyoruz. Adını bilmiyorum ama şu an Almer'in yanındayız.
Meydan park işte ya.
Meydan parkındayız. Böyle gidiyoruz. Eray'ın da bavulları böyle. Hadi bakalım. Evet, şimdi burası Almer. Burası da meydan. Biz şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Oradan da tramvaya. Değil mi Eray'ım? Öyle işte, buralarda böyle. Telefonunu açıyordu. Burası Cumhuriyet Meydanı. Tramvay geldi aslında ama. Bakalım. Öyle büyük bir yer. Aa, kim var, kim var?
Ne dedi?
Ne? Burada da şeyler var.
Gel süpürü.
Bakın burada da Kayseri Kalesi var. Cami var. Burası da tramvay durağı değil mi Eray'ım? Böyle gidiyoruz değil mi Eray'ım? Gel. Eray.
Cumhuriyet abiye geldik. Ne olur ne olmaz deme Eray. Hadi bakalım. Evet, Eray burada oturuyor. Vavula burada. Hadi Eray sen gir. Ben de seni bekleyeyim.
Kaldır önünü kaldır.
Elim yaşlı Eray.
Kaldır kaldır.
Olsun hadi Eray, elim yaşlı.
Kaldır. Kız kaldır.
Vallahi, vallahi elim yaşlı Eray, şunu var ya.
Kaldır kaldır. Kaldır. Kaldır.
Burası da böyle. Şimdi şuradan çıkacağız ve gideceğiz. Hadi Eray gel Eray. Öf. Kür ya, gelebildin ya. Ne yaptın? Ciğerini mi bıraktın Eray?
Hadi kalk.
<laughs> Hadi kalk. Hadi burada rahatmış, azıcık otursam ne var şurada?
Bugün abi seçimden çok sağ olun.
He?
Çok sağ olun.
Oradan istediğin buz gibi.
Ben burayı severim.
Bedava. Eray ya lazım bize, kurban olayım yapma.
Otobüsler.
Eray'ım gidiyordu. Burada da Almer var. Burada son kez veda edelim Kayseri'ye. Değil mi Eray'ım? Hadi Eray. Evet. Otelde Almer. Evet, tramvaya bindik. Değil mi Eray? Ben de burada dinleneyim. Tuvaletten gelen geçenler bana bakayım olsun. Otogara yetişmemiz lazım. Şimdi hemen tramvaya gideceğiz. Oradan da otogar. Şunu deneyeyim de dolandırılayım bir dakika. Aa, çevirme şeyi yokmuş. Allah. Daha başlamadan dolandırıldım ya. Oha. 5 lira. Ah. Lan. Burası güzel değil mi Eray? He?
Hı hı.
Gidiyoruz.
Gayet o kadar güzel. Yine güzel.
Evet. Şimdi Kayseri Otogarı'ndayız. Gördüğünüz gibi buralar böyle. Hadi gidelim gel. Gel. Çöktük buraya.
Ben bir Adem Bey'i arayayım.
<laughs> Evet, geldik de bakayım. Oturduk buralarda böyle peronlar vesaire. Otobüsler de böyle, bekleyeceğiz otobüsümüzü. Bakalım. Eray'ı bekliyorum, babalar burada. Ben bakıyorum. Eray da lavaboya gitti. Buralarda böyle. Otogardayız yine, biliyorsunuz zaten ama.
Ah.
<laughs> Kedi burada. Eray ısırıyor. Kedi burada. Eray ısırıyor. Eray ısırıyor.
Isırma kız.
Isırma kız. <laughs>
Bak.
Eray acıkmış herhalde, seni yiyor.
Oy kurban oldum.
Ye canım benim, ye ye.
Yalama kız.
<laughs> Eray'ın eti tatlı geldi. <laughs> Bırak Eray, Eray bırak.
Bacı lan bacı.
Oh, afiyet olsun gülüm benim. Oh.
Bak. Dişe bak.
Otobüsümüz geldi. Gel şuradan geçelim bakalım. Oo, güzelmiş Eray. Değil mi?
Otobüs al.
<laughs> Evet, otobüs öyle. İyi ya, sığarız herhalde. <laughs> Nereydi bizimki? Neyse, bu değil. Burası. Biraz dar gibi ya. Ne yapacağız? Ha? Benimki ne yapan nerede?
Yap yap yap. Heh. Tamam. Biraz geniş olsun. Tamam, buralar iyi ya. Aa, burada ikramlar var ama. İkramlarımız da var bakın.
Oh.
Oo, ikramlar. Tamam.
Otobüste güzel.
Normalde şuraya oturuyordum. Ama Eray arka istemedi. Mercedes görüyorsunuz. Eray'ım, biz buraya oturacağız. Hala Eray'ı bekliyorum. İçine düştü galiba tuvaletin. Evet. Buralarda böyle. Hadi gel artık be. Bekliyoruz öyle bakalım. Evet arkadaşlar, şu an otobüsteyiz. Eray ikram arıyor.
Bindik. Güzel.
Evet. Bizim koltuklarımız burası. Ama şimdi oturmayacağız çünkü sıcak. Dışarıda oturmamız lazım. Daha 20 dakikamız var otobüsün kalkmasına. Öyle.
Çantanı koyak mı?
Ya ikimiz de görükük. Şöyle gel.
Hadi gel.
Çantalarımızı koyalım gel. Koymayacağız Eray ya, hep lazım oluyor. Ben şöyle kucağımda taşırım, ne var sanki. Prizi sen haber et. Hani priz? Hani priz? Hani priz?
Çık bakalım.
Nerede priz? Hani? Yok herhalde priz. Yandık. Hı?
Sorarız mı? Yok bu bir sanırım.
Şu aşağıda olabilir. Bakayım. Yo.
Sorarız ya, vardır adet bir yerler.
Yoktur ya. Prizsiz o zaman bunlar. Ha?
Gel.
Öyle tekli koltukta çok şey.
Gel güzel olsun gel.
Biraz hadi gidelim. Buralarda böyle. Şimdi iki tane soğuk su aldık. Bırak bakalım. Burada böyle bir kart varmış. Dur bak. Eray şurada bir kart var. Bakalım. Neymiş? Kazanın emniyet kemeri falan filan. Emniyet kemeri takın diyor ben. Bilmiyorum ne yapacağım. Nerede burada da Eray'ım.
Hı hı.
Ha.
Dur şunu.
Evet. Dışarıda böyle.
Şu kale.
Ha.
Sığmak diyordum kale.
Hey yer güzel. Ha neredeymiş o ismi? Bak bakalım.
Bakayım.
Nasıl bakacağım?
Aa gördüm burada. Bak elini sok, getir elini, iki tane var.
Elimi mi sokayım sen? Çek, çek elini mi sok?
Çek elini ver.
Ha doğru, güzel. Tamam onu böyle. Güzel. Bir şey demek ister misin?
Tek gidiyoruz, ne gidiyoruz?
Ben neyim, adam değil mi? <laughs> İkimiz gidiyoruz. Sen söyle.
Dayanamadı. Benim en sevdiğim ikinci atıştırmalık. Ben bunu alıştırdım. Yiyecek. Ben de açıp yiyeceğim. O yiyor, ben niye yemeyeyim? Buradan gördüğünüz gibi incir. İnciri de hiç sevmem. Ama yiyorum işte, güzel. Gözlük ya. Ay. <laughs> Eray. Bak burada da çöplerimiz var. Burada da sularım var. İçeride böyle. Bunları aldık. Eray da bundan aldı. <laughs> Eray. Şunu al, şunu al, bas.
Hiç ödemedi.
Ankara otogarındayız şu an. Şimdi lavaboya gidiyoruz, bakalım 25 lira mı 30 lira mı? <laughs> Ücretler 10 liraymış, yalancı. Ha? Buralar böyle görüyorsunuz.
Ben anlamadım işte. Anlamadım.
Ne bileyim ben.
Sağa dön, ben üst kata çık, sola dönüyoruz.
Sağa dön, üstüne sola dön.
Sağa döndük.
Çok güzel. Küçük çantanı. Dur iki tane su alayım.
Neyse göster abi. Hatta benim de var, getir, benim de var.
Ha, dolmuş. Ah.
Benim de var, getir.
Burada sular var. Bastı. Ayak masajı.
Oy lan nasıl titriyor lan, çok güzel. Oo, hiçbir şey kalmıyor lan.
Vibro. Tövbe tövbe. Burada da otobüsler var. Burası Ankara Otogarı. Biz şu an Ankara Otogarı'ndayız. Bizimki önce buraya indi, sonra yukarı çıktı değil mi Eray? Evet, buralar böyle. Zamanımız geldi. Ben bir tane soğuk çay aldım. Kendimden aldım. Eray da aynısını aldı. Bir de bu var. Hatıra.
Allah.